Arkadaşlar bugün Melis'in oda turunu çekiyoruz. Açabilirim. Evet, geçelim.
Nerede geldiniz siz ya?
<laughs> Hadi bakalım, oda turu çekiyoruz. Oda baskını.
Aferin, babamın telefonunu almışım yine. Bu da benim.
Neyse hadi çek bakayım.
Totosu.
Orayı kapatıyoruz maalesef. Hadi dolaplarını her yerini anlat bize. Bütün odanı anlat. Oda turu bura. Burada
Tarak, küpe, gözlük. Burada kilotlu çoraplarım var. Burada da inci.
çorapları ve kalın çorapları var. Burada arkadaşlar hiçbir şey yok. Burası boş. Böyle göstereyim.
Evet.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Melis merhaba de.
Merhaba.
Heh. Buna bakın.
Şöyle dolabını açalım. Dur bir dakika.
Neyse hadi devam edelim. Şuradaki askılıkları çok ellemeyelim arkadaşlar.
Düşer şimdi.
Dikkatli şey yapalım. Burada ojeleridir. Şöyle mavilidir, renklidir. Ojeleri, parfümleri falan var. Şöyle.
O şey.
Taçları var.
Ojeleri çıkartma aseton. Heh. Bu da Dalin parfümü. Burada rujlarım var. Burada parfümlerim var. Şöyle iki tane.
İki tane bir.
Şurada tokalarım var. Paralarım var.
Burada da taçları var.
Taşlarım.
Yukarı tarafta burayı çok ellemiyoruz.
Elbiselerim.
Her an düşebilir çünkü. Burada böyle elbiseleri var çeşit çeşit. Burada da böyle ayakkabıları, ıvır zıvırı var yani.
Gel gel bak burası.
Burası şöyle bir sürü böyle kıyafetleri var. Şu yukarılarda, aşağılarda.
Hayır hayır, zıplamak yasak. Çık.
Aşağılarda mayoları ve kışlık kıyafetleri var arkadaşlar.
Annem kızıyor bana. Bana kızıyor.
Şimdi yataklarını göstereceğiz. Anlat yataklarını bize. Yataklarınızı anlatın bize.
Evet. Küçük, büyük.
Küçük yatak. Anam bu büyük yatak.
Bebek dolabı dağınık.
Küçük yatak.
Uyuyordum. Ne yaptın? Ne yaptın?
Tamam, tamir ederiz, boş ver. Burası da bebek dolabı. Melis'i kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da olun ha.